Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Bi hürmeti sadat. Amma ba'd. Sohbetimizin konusu Kur'an-ı Kerim'le irtibatımız. Bugün yaşadığımız maddi manevi pek çok sıkıntının altında Kur'an-ı Kerim'le irtibatımızın zayıflaması bulunuyor. Hürmetten noksanız, onu doğru anlamaktan ve yaşamaktan uzağız. 11. yüzyılın meşhur Sufi alimi İmam Gazali rahmetullah aleyh, İhya Ulumuddin adlı eserinde bu konuda önemli uyarılarda bulunmuş ve Kur'an-ı Kerim'le irtibatımızın nasıl olması gerektiği hususunda bize rehberlik etmiştir. Özetle ve kısmi değişikliklerle dikkatinize sunuyoruz ki Kur'an-ı Kerim'le irtibatımızın birincisi, kelamın büyüklüğünü ve yüceliğini, Allahu Teala'nın azametini arşından halkın anlayacağı dereceye onu indirerek kullarına nasıl büyük bir lütuf ve ihsanda bulunduğunu anlamaktır. Allahu Teala'nın insanlara nasıl bir iyilikte bulunduğuna bak ki, zatıyla kaim bulunan kadim yani ezeli sıfatı olan kelamının manasını insanların anlayacağı dereceye indirmiştir. Bu kelam sıfatı, beşer sıfatı olan harfler ve sesler kisvesi altında insana tecelli etmiştir. Çünkü insan kendi sıfatlarının aracılığı olmadan Allahu Teala'nın sıfatlarını anlamaktan acizdir. Eğer kelamın yüceliği harflerin kisvesi altında gizlenmeseydi, arş ve yer onu dinlemeye güç yetiremez, nurunun tecellilerinin azametinden arş ile gök arasındaki her şey helak olup giderdi. Eğer Allahu Teala Hazreti Musa Aleyhisselam'a özel bir kuvvet verip yerinde sabit tutmasaydı, yüce kelamını işitmeye güç yetiremezdi. Nitekim dağ, ilahi tecellinin ilk anına dayanamamış, yerle bir olmuştur. Allahu Teala'nın kelamının azametini ancak insan aklının anlayacağı misallerle anlamak mümkündür. İkincisi tazimdir. Yani konuşanı yüceltmektir. Kur'an okuyan kimse okumaya başlarken kalbinde kendisiyle konuşanın yani Allahu Teala'nın azametini düşünmeli, okuduğu şeyin insan sözü olmadığını ve Allahu Teala'nın kelamını okumanın son derece önemli bir iş olduğunu bilmelidir. Allahu Teala ona temiz olanlardan başkası dokunamaz buyurmuştur. Musaf'ın zahiri cildinin ve yapraklarının abdestsiz kimsenin dokunmasından korunduğu gibi, manası da izzeti ve celalinden dolayı ancak her türlü manevi pislikten arınmış, tazim ve saygı nuruyla aydınlanmış kalbe açılır.
Musaf'ın cildine her elin dokunması uygun olmadığı gibi onun harflerini her dilin okuması ve manalarına her kalbin ulaşması da uygun değildir. Bu tazim ve hürmetten dolayı İkrime radıyallahu teala anhu Musaf'ı açar, bu benim Rabbimin kelamıdır, bu benim Rabbimin kelamıdır diyerek kendinden geçerdi. Üçüncüsü, kalp huzuruna sahip olmak ve vesveseyi terk etmektir. Allahu Teala'nın ey Yahya kitaba yani Tevrat'a bütün gücünle sarıl ayetinin tefsirinde şöyle denilmiştir. Yani bütün ciddiyetinle ve var gücünle ona sarıl. Ona ciddiyetle sarılmak, okurken sadece ona yönelmek ve düşüncesini başka şeylere vermemektir. Ariflerden birine Kur'an okunduğunda başka şeyler düşünüyor musun diye sorulunca bana Kur'an'dan daha güzel gelen bir şey var mı ki onu düşüneyim demiştir. Selefi salihinden bir zat bir sure okunduğunda kalbi onda değilse onu tekrar okurdu. Dördüncüsü tedebbürdür. Tedebbür kalp huzurunun ötesinde bir şeydir. Çünkü okuyucu bazen Kur'an'ın dışında bir şey aklına getirmez. Fakat sadece Kur'an'ı kendinden dinlemekle yetinir. Manalarını düşünmez. Kur'an'ı hakiki okumaktan maksat manaları üzerinde derinlemesine düşünmektir. Bunun için tertil, yavaş okuyuş konulmuştur. Zahirde tertil üzere okumak, batında düşünmeye imkan vermek içindir. Salihlerden biri demiştir ki, ben okumak için bir sureyi açarım. Onda şahit olduğum bazı şeyleri düşünmek beni sabaha kadar meşgul eder. Beşincisi tefehüm, yani derin bir anlayıştır. Bu okuduğu her ayeti layık olduğu şekilde anlamaya çalışmaktır. Çünkü Kur'an, Allahu Teala'nın sıfatlarını, fiillerini, peygamberlerin hallerini, peygamberleri yalanlayanların akibetlerini, onların nasıl helak edildiğini, ilahi emirleri, yasakları, cenneti ve cehennemi konu etmekte ve anlatmaktadır. Kişi bu anlayışı elde etmek için gayret etmelidir. Abdullah bin Mesud radıyallahu teala anhu şöyle demiştir ki, öncekilerin ve sonrakilerin ilmini isteyen kimse Kur'an'ı araştırsın. Altıncısı tahallidir. Yani anlamaya mani olan şeylerden uzaklaşmaktır. Gerçekten insanların çoğu birçok sebeple ve kalplerine şeytanın çektiği perdeler yüzünden Kur'an'ın manalarını anlamaktan engellenmişlerdir ve Kur'an'ın acayip sırları onlara kapalı kalmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Eğer şeytanlar insanların kalplerini sarmasalardı, onlar göklerin melekutuna bakardı. Yani göklerin sırlarını seyrederlerdi buyurmuştur. Kur'an'ın manaları melekuta dahildir. Zahiri azaların idrak alanı dışında kalan ve ancak basiretle yani kalp gözüyle görülen bütün şeyler melekut alemindendir.
Yedincisi tahsistir. Bu Kur'an okuyan kimsenin ondaki bütün hitaplardan maksadın kendisi olduğunu kabul etmesidir. Bir emir veya yasaklama işittiğinde muhatabın kendisi olduğunu düşünür. Bir müjde ve azap tehdidi işittiğinde de aynı şekilde bunların kendisine yapıldığını kabul eder. Önceki milletlerin ve peygamberlerin kıssalarını işittiğinde maksadın kıssa anlatmak olmadığını, asıl istenenin ondan ibret almak olduğunu bilir ve onların arasından ihtiyacı olan dersi alır. Kur'an'da anlatılan bütün kıssalar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve ümmetine bir fayda içindir. Bundan dolayı Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Peygamberlerin haberlerinden anlattığımız bütün haberleri sana kalbini teskin için anlatıyoruz. Bunlar da sana hak, müminlere de bir öğüt ve uyarı gelmiştir. Sekizincisi teessürdür. Bu okuduğu değişik ayetlerin farklı tesirleriyle kalbinin etkilenmesidir. Bundan dolayı ayetin muhtevasına göre kalbinde hüzün, korku, ümit ve bunların dışında değişik bir hal ve vecd oluşur. Kur'an'ı baştan sona inceleyen kimse durumun söylediğimiz gibi olduğunu görür. Bunu anlayan kimse korku ve hüzün haline bürünse yeridir. Bunun için Hasan-ı Basri rahmetullah aleyh şöyle demiştir. Vallahi sabaha çıkan bir kul bu Kur'an'ı inanarak okuduğunda hüznü artar, sevinmesi azalır. Ağlaması artar, gülmesi azalır. Ahiret işlerine meşguliyeti artar, rahatı ve tembelliği azalır. Dokuzuncusu terakkidir. Bundan maksat kelamı kendinden değil, Allah Teala'dan işitiyormuş derecesine yükselmektir. Hikmet ehlinden biri demiştir ki, ben Kur'an okuyordum ama tadını bulamıyordum. Nihayet onu sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabını okuyor, ben de dinliyorum gibi okumaya başlayınca artık tadını ve hazzını buldum. Sonra bir üst makama yükselerek sanki onu Cebrail aleyhisselam Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme okurken dinliyorum gibi okumaya başladım. Daha sonra Cenab-ı Hak bana bir ileri dereceyi nasip etti. Şimdi onu sanki Yüce Allah'tan işitiyormuş gibi okumaya başladım. Bu durumda öyle bir lezzet ve nimet buldum ki ondan uzak kalmaya sabredemem. Onuncusu ise teberridir. Bununla kastettiğim şey, Kur'an okuyanın kendisinde bir güç ve kuvvet görmekten, nefsine rıza gözüyle bakmaktan ve onu temizlemekten uzaklaşmasıdır. Mesela cenneti vaat eden ve salihlerin övüldüğü ayetleri okuyunca nefsi onlar arasında görmemeli.
Aksine ona layık olarak yakin ehlini ve sıddıkları görmeli. Kendisini de onlara katması için Allahu Teala'ya yalvarmalıdır. Gazap ayetlerini, asilerin ve kullukta kusur edenlerin kötülendiği ayetleri okuyunca nefsini onların içinde görmeli, korkarak muhatabın kendisi olduğunu düşünmelidir. Bunun için Hazreti Ömer radıyallahu anhu, Allah'ım zulmüm ve küfrümden dolayı senden affımı isterim derdi. Kendisine zulüm tamam fakat affını istediğin küfürdür, küfür nedir diye sorulunca gerçekten insan çok zulmedici, çok nankördür ayetini okumuştur. Sohbetimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun, hayırla kalın. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.